Kripto para piyasalarında hafta sonu görülen yatay negatif seyir hafta içi de devam edecek mi? Gelin hep birlikte bu haftaya hızlıca bir göz atalım. Bitcoin hafta sonunda %0.5'lik, Ethereum %0.44'lük bir düşüşle kapanış yaptı. Toplam değeri 1.08 trilyon doların üzerinde seyreden kripto para piyasaları geçtiğimiz haftayı %0.7'lik bir düşüşle kapattı. Geride bıraktığımız haftada en çok kazandıran varlıklar arasında %30'luk yükselişle Render liderliği alırken %27'lik artışla Lamp ikinci ve %20'lik hareketiyle onu takip eden ASR ise 3. sıradaki yerini aldı. An itibariyle 26.800 dolar olarak fiyatlanan Bitcoin için olumlu senaryoda ilk direnç 27.470 dolar ve ikinci direnç seviyesi 28.000 dolar olurken aşağı yönlü hareketinde ise 26.550 ve 25.800 dolar seviyeleri önemli destek noktaları diyebiliriz. Şu an için 1808 dolar seviyesinde olan Ethereum'un yukarı yönlü hareketinde ilk direnç 1840 dolarken ikinci direnç noktası 1885 dolar olarak görünüyor. Aşağı yönlü bir harekette ise 1780 ve 1700 dolar seviyeleri dikkat edilmesi gereken önemli destek noktalarıdır. Bu hafta kripto para piyasalarının radarındaki önemli gündem maddeleri ise şöyle. Çarşamba günü ABD Hazine Bakanı Yellen'ın konuşmasını beklerken ardından FOMC toplantı tutanakları yayımlanacak. Perşembe günü yine ABD'den büyüme verisi ve Cuma günü ise çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyatı endeksi bekleniyor olacak. Piyasanın aradığı yanıtlar için Bitay Türkiye'yi siz de takip edin. Görüşmek üzere, hoşçakalın.